Merhabalar, bugün Dostoyevski'nin o meşhur eserini Yeraltından Notları ele alıyoruz. 1864'te yazılmış ama inanın sanki bugün insanını anlatıyor. Oldukça kısa ama bir o kadar da sarsıcı bir metin bu. Modern ruhun karanlıklarına açılan bir kapı gibi. Hadi o kapıyı beraber aralayalım. Düşünsenize, bir kitap böyle başlıyor. Daha ilk kelimeden itibaren Dostoyevski sizi alıp doğrudan anlatıcının o tuhaf zihninin içine atıyor. Hasta, kötü, suratsız ama bir yandan da bunu itiraf edebiliyor. Peki kim bu adam? Derdi ne? Bize ne anlatmak istiyor? İşte karşımızda anlatıcımız, şöyle bir gözünüzde canlandırın. 40 yaşında, eski bir memur, hayattan elini eteğini çekmiş, St. Petersburg'un o kasvetli sefil köşelerinden birinde yaşıyor, kendini toplumdan tamamen soyutlamış, kendi deyimiyle yer altına çekilmiş ve işte o yer altından bize en derin, en rahatsız edici itiraflarını sunmaya başlıyor. İşte işin en tuhaf yanı da burada başlıyor. Adamın temelinde yatan o inanılmaz çelişki. Bakın, bir yandan ben hastayım diyor ama hemen ekliyor, sırf inadımdan tedavi olmuyorum. Ben kötü bir memurdum diyor, sonra itiraf ediyor, aslında kimseye bir zararım dokunmadı. Kabaydım, bundan zevk alırdım diyor ama aslında bunun sadece serçeleri ürküten kuru bir gürültü olduğunu biliyor. Yani aslında kötü olmayı bile beceremiyor. Sanki o kadar çaresiz ki sırf bir kimliği olsun diye kötü adam etiketine bile razı. Peki bu adam neden böyle? Onu bu kadar pasif, bu kadar hareketsiz kılan ne? Mesele sadece kişiliği mi? Hayır. Aslında onu yer altına iten çok daha derin, çok daha felsefi bir sorun var. Kendi bilincinin bir esiri olmuş durumda.
Hastalığının adı bu işte, aşırı bilinç. Kendi deyişiyle gerçek, tam manasıyla bir hastalık bu. Düşünsenize, her şeyi o kadar çok anlıyor, her şeyi o kadar çok analiz ediyor ki bu durum onun için bir lütuf değil, tam tersine bir lanete dönüşüyor. Eyleme geçmesini engelliyor. Bir şeyi yapmadan önce bütün ihtimalleri, bütün sonuçları düşünüyor ve sonunda olduğu yere çivilenip kalıyor. Tam bir felç durumu.
Bu durumu anlamanın en iyi yolu onun imrenerek baktığı eylem adamıyla kendini kıyaslamasına bakmak. Eylem adamı dediği kişi basit, net, belki biraz da aptal. Bir duvar görünce durur, birisi ona vurduğunda düşünmeden karşılık verir ve intikamını alır, bu onun için bir adalet meselesidir. Peki bizim yeraltı adamı? O bir hakarete uğradığında o hakaretin arkasındaki binlerce sebebi analiz etmeye başlar. Acaba neden böyle dedi, belki de haklıydı derken sonunda hiçbir şey yapamaz hale gelir. Kendini bir fareye benzetiyor. O kadar zeki ki harekete geçemiyor. Eylemsizlik onun için zekasının kaçınılmaz bir sonucu gibi.
İşte bu aşırı bilinç, bu eylemsizlik hali bizi kitabın tam kalbine, felsefi özüne taşıyor.
Bu aslında sadece bir adamın kişisel dramı değil. Bu 19. yüzyılın o rasyonel, her şeyi bilimle, formüllerle açıklamaya çalışan dünyasına karşı açılmış bir isyan bayrağı.
Ve bu isyanın en güçlü sembolü ne biliyor musunuz? Meşhur taş duvar metaforu. Peki nedir bu taş duvar? Aslında doğa kanunları, mantık, matematik, yani 2 kere 2 4 eder gibi asla değiştiremeyeceğimiz su götürmez gerçekler. Aklı başında herhangi bir insan bu duvarla karşılaşınca ne yapar? Durur, kabul eder, yoluna başka yerden devam eder. Ama bizim yeraltı adamı, işte o, bu duvara kafa tutmayı seçiyor. Onu kabul etmeyi reddediyor.
İsyanının manifestosu da tam olarak bu sözlerde saklı. Hey Tanrım, ya herhangi bir sebeple bu kanunlardan ve 2 kere 2'nin 4 etmesinden hoşlanmıyorsam bana ne, diyor. Yani aslında şunu söylüyor, ben hareketleri önceden hesaplanabilen, doğa kanunlarına göre işleyen bir piyano tuşu ya da bir org civatası değilim. Sırf mantıklı diye, sırf benim çıkarımaymış gibi görünüyor diye bir şeyi kabul etmek zorunda değilim.
Ve işte tam bu noktada insan doğasının en derinine inen o muazzam soruyu patlatıyor. İyi de, diyor, bütün bu mantığın, refahın, güvenliğin ötesinde insanın peşinde koştuğu en değerli şey ne olabilir? Tüm diğer faydalardan daha faydalı olan o tek şey nedir?
Cevabı net ve sarsıcı. Kişinin kendi özgür ve sınırsız iradesi. Evet, özgür irade. Ona göre insanın en temel, en vazgeçilmez arzusu bu. Kendi seçimini yapabilmek. Ve bu seçim kendi çıkarına tamamen aykırı, hatta zararlı ya da saçma sapan olsa bile o 2 kere 2'nin 5 etmesini isteme hakkını savunuyor. Neden mi? Çünkü onu bir makine parçasından, bir org cıvatasından ayıran ve insan yapan şey tam olarak bu özgürlük. Kitabın ilk bölümü böyle felsefi ve soyut tartışmalarla geçiyor. Ama ikinci bölümde işte o zaman işler değişiyor. Bütün bu teoriler, bu soyut fikirler yer altından çıkıp gerçek hayatın içine dalıyor. Ve sonuçlar tahmin edebileceğiniz gibi hiç de iyi olmuyor. Anlatıcımız bu felsefesini canlı bir insan üzerinde test etmeye karar veriyor.
Ve deneyinin hedefi Liza adında genç bir hayat kadını. Anlatıcımız birden kendini bir kahraman rolüne sokuyor. Liza'ya gidip ahlak, aile, sevgi üzerine ateşli, dokunaklı bir konuşma yapıyor. Onu bekleyen korkunç gelecekten bahsediyor ve sonunda bir kurtarıcı edasıyla ona adresini verip "Gel seni kurtarayım" diyor.
Günler geçiyor ve inanılmaz bir şey oluyor. Liza gerçekten de kapısına geliyor. O hayallerinde kurduğu, romanlarda okuduğu kahramanlık sahnesi bir anda gerçeğe dönüşüyor. Peki anlatıcımız ne yapıyor? Seviniyor mu? Hayır. Dehşete kapılıyor çünkü gerçek hayat onun teorilerine hiç benzemiyor.
Liza karşısında dururken o kahraman maskesi bir anda paramparça oluyor ve yerine en çirkin, en zalim yüzü çıkıyor ortaya.
Liza'ya dönüp aynen şöyle diyor. Ne diye geldin? Sana o gün dokunaklı laflar ettiğim için geldin. Ben seninle o zaman alay etmiştim. Şimdi de alay ediyorum. Meğer o güzel sözlerin hepsi yalanmış. Sadece bir gece önce kendisi aşağılandığı için gücünü bir başkası üzerine denemek istemiş, Liza'yı kendi küçük ego oyunu için bir piyon olarak kullanmış.
İşte tam bu acımasız itiraflar dökülürken ağzından, anlatıcının hesabına katmadığı, asla beklemediği bir şey oluyor. Liza ne yapıyor dersiniz? Ağlamıyor, bağırmıyor, hakaret etmiyor. Tam tersine bu zalim adamın sözlerinin ardındaki o derin acıyı, o sefaleti görüyor ve ona şefkat gösteriyor. O an var ya, işte o an her şey tersine dönüyor. Güç dengesi tamamen değişiyor. Kurtarıcı rolündeki adamın aslında kurtarılmaya en çok ihtiyacı olan kişi olduğu ortaya çıkıyor.
Peki bizimki bu şefkati, bu gerçek insani anı kaldırabiliyor mu? Hayır, bu ona ağır geliyor ve son, en alçakça hamlesini yapıyor. Liza'nın avucuna para sıkıştırıyor. Neden? Çünkü aralarında kurulan o saf, insani bağı yok edip her şeyi tekrar bildiği o basit, kirli ticari ilişkiye indirgemek istiyor. Kontrolü yeniden ele almak için.
Kendi ağzıyla söylüyor zaten trajedisini, ya kahraman ya da çamurdan. İkisinin ortası yoktu. Onun için gri alanlar yok. Ya en tepedeki kahraman olacak ya da en dipteki çamur. Gerçek bir sevgi, gerçek bir şefkat anını bir yenilgi olarak görüyor. Ve yenilmektense çamur olmayı seçip tekrar kendi karanlık yer altına dönüyor. İyi de diyeceksiniz, bu kadar itici, bu kadar zavallı bir karakter neden bu kadar önemli, neden edebiyat ve felsefe dünyasını bu denli etkiledi? Cevabı basit, çünkü Dostoyevski bu karakterin şahsında modern insanın ruhunda yatan bir hastalığa, bir sancıya parmak basıyordu.
Yeraltı adamına baktığımızda ne görüyoruz? Topluma yabancılaşmış, radikal bir birey. Herkesin hayalini kurduğu o mükemmel akılcı ütopyaları, yani kristal sarayları reddeden biri. Ona göre birilerinin size sunduğu hazır bir mutluluktansa kendi seçtiğiniz acı çok daha değerlidir. İşte bu düşünceler, yani acı çekme özgürlüğü, radikal bireycilik, daha sonra gelecek olan varoluşçuluk akımının da temel taşları olacaktı. Camus, Sartre gibi isimler bu karakterden çok etkilendiler.
Ve yeraltı adamının 150 yıl önce sorduğu soru bugün belki de her zamankinden daha geçerli. Şöyle bir düşünün, her şeyin algoritmalarla belirlendiği, bize sürekli en mantıklı seçeneğin sunulduğu bir dünyada siz sırf özgün iradenizi kullanmak için mantıksız olanı, hatta size zarar verecek olanı seçme hakkınızı kullanmak ister miydiniz? 2 kere 2'nin 5 etmesini isteme hakkınızdan vazgeçer miydiniz? İşte bu soru, yeraltı adamının bize bıraktığı en büyük miras.